Evet, merhabalar hanımlar. Bugün sizlere çok güzel bir eteğin yapımını paylaşacağım. Daha tam bitmedi ama yine de sizinle paylaşmak istedim. Bu eteğimizde gördüğünüz gibi daha önce de paylaştığımız yelek modeliyle aynı modelde. Sadece yapım aşamaları biraz daha farklı. Yani sayı olarak vereceğim ben zaten size. Gördüğünüz gibi yine aynı modelimiz. Takım olsun istedim. Uzun bir aradan sonra bunu yaptım. Bu güzel modelimize başlarken öncelikle bel bölümünden başlıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben olabildiğince bol yaptım. Çünkü araya lastik geçecek. Şöyle gördüğünüz gibi lastik girmesi gerekiyordu. Bu genellikle yedi sekiz yaş için geçerli bir modelimiz. Öncelikle seksen ilmek başlıyoruz. Düz renk ipimizle seksen ilmek başlıyoruz. Daha sonrasında bunu yine daha sonra video olarak da çekeceğim. İlk ilmeğimizi alıyoruz. İlk sırayı ördük. Sonra daha sonrasında da yine bir ters bir düz olarak tekrar örüyoruz. Buraya geldikten sonrasında zaten başlangıcını göstermek için şöyle bıraktım. Böyle geldik, ilk sırayı yaptık. Daha sonrasında bir ters bir düz olarak yaptık. İkincisinde zaten ilk ilmeğimizi normal olarak alıyoruz. Daha sonrasında da ön tarafımızdan, yani bizden tarafta olan ilmeği örüyoruz. Arkadaki ilmeği örmeden alıyoruz. Bu şekilde tam yedi sıra yapıyoruz. yedi sıra şuraya kadar geliyor. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Uygun olacağını düşündüm. iki sırada normal haroşa yapıyoruz. Bakın şurada da gördüğünüz üzere haroşa olarak örüyoruz. Daha sonrasında burayı bu şekilde yaptığımız için tüylü olan ipi şu görüntüsü arka gelecek şekilde yine öbür modelde olduğu gibi tüylü bölümlerin arka tarafı, yani gerçekte örgümüzün düz tarafı burası oluyor. Ters de ters, düz de düz olarak örüyoruz. Sadece renk değiştirirken gördüğünüz gibi değişiklik yapıyoruz. Şöyle daha iyi görünüyor. Bakın.
Bunu örerken dikkat etmemiz gereken şeylerden biri, ilk tüylü ipimizi ördükten sonra ikinci tüylü, ikinci normal ipimize geçiyoruz. Şurayı yaptık. Daha sonrasında buraya geldiğimizde dördüncü sıranın hem başında hem de sonuna geldiğimizde her ikisinde de birer ilmek arttırıyoruz. Tüylü iplerde arttırma yapmıyoruz. Daha sonrasında yine buraya da geldiğimizde yine bunun da dördüncü sırasında yine ilmek arttırıyoruz. Tüylü ip de arttırmıyoruz. üç sıra bu şekilde beyaz, beyaz diyeyim ben bunu. Normal iplerde arttırma yapıyoruz dördüncü sıralarında. Daha sonrasında hiç arttırma yapmadan on sıra normal ipten, on sırada tüylü ipten olacak şekilde örüyoruz. Düz olarak örüyoruz. Hiç arttırma yapmıyoruz. Amacımız şuradaki kavisi vermek. Daha sonrasında da gördüğünüz gibi dümdüz devam ediyor. on birinci tüylü ipimize geldiğimizde toplam sekiz sıra örüyoruz bu defa. En son olduğu için birazcık daha kalın görünsün, etek ucu olsun diye. sekiz sıra örüp son dokuzuncu sıramızda da keserek tamamlıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıp dikiyoruz. Çok güzel bir etek olacağını düşünüyorum. Instagram sayfamda bitmişini paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.